Bugün sizlerle Earth Inc mi Tycoon oyunu var diye onu oynayacağız. Şimdi bize bir ödüllerimizi verdi. Güzeldir. Bronz mu? Oğlum 35'e kadar gitmiş. Hiçbir şey yapmadığım halde 35'e kadar gitmiş. İyi gitmiş lan. Vallahi arkadaşlar hiç gram ellememiştim. Neyse güzel oldu. Bir ödüllere de bakalım. Bronze, free. Onlardan önce şurada seslere tekrar bakmak istiyorum. Sound effect. Bakalım. Tamam. En azından bundan böyle büyük ses çıkmaz. Şimdi free. Claim al. Hop bir tane daha. Oo bomba var da mı yok? Sıkıntı. 5 elmas. 5 elmas da iyidir ya. Bu ne? Legendary. Aa 20. seviyeye geçtik ya. Bunlara da bakabiliyoruz. Ondan önce bizimkilerini yükseltelim. Penguen yüksel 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 yüksel. 4 milyon kasmışız ha. Ben onu daha yeni görüyorum. Maşallah lan. Şöyle ikisini birden. Bakayım. İyi para kanka. Hop. İki dönemiz. Güzeldir abi. Şuradan hızlandırıcıyı kullan. Pick up. Burada ne diyor? 20 mineral kaz diyor. Onu hava iyice gelen madene iyice soğumaya başladı falan diyor. Map'i aç diyor. Dükkana gir. İki tane unfreeze. Herhalde ısıtıcı al diyor. Aldık. Ha, bacalar bunlar. Ox. Sıcaklığı arttırmamız gerek buradan. Tamam arttıralım. Fulle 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 kanka, fulle kanka. Ha biz böyle yeni dünya kuruyoruz. Buradan kasıyoruz. Buraya map'e geliyoruz. Map'te ise dünyamızı oluşturuyoruz. Okey okey anladım.
Tap to stretch. Yükseltme. Bunu da yükseltelim kanka. Şimdi bu ne anlatıyor abi ya? Sıralama mı bu? Go ready. Bakalım ya, merak ettim bunu. Going speed. Tamam. Ha, okey. Ah. Gidiyoruz. Allah. Hop. 25 kilometre geçtik. 50. 56. 40 bin para kazandırdı. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Stage. Skor tabloları. Stair collate. Max level. Bunlara daha sonra bakarız ya. Şu an o kadar güçlü değiliz. Burada ne diyor kanka? İkinci galaksi falan fıstık bir şeyler dedi de. Allah bilir. Öğreniriz. Collect. Ha, yine upgrade aldı. Oğlum aynı değil mi? Bence aynı, bir değişiklik yok orada. Neyse ben de yardım edeyim şu lavuklara. Şöyle. Hop. Tamam, şimdi basalım. 20 mineral kırdık ve 200 para artı bir tane büyük TNT alıyoruz. 35. levele geldiğimiz için alıyoruz. Sıcaklığı arttırdığımız için alıyoruz herhalde. Şimdi bize diyor ki 15 milyon para kas diyor. Maşallah. Dünyası çok güzel diyordu herhalde la bu. Kırmızı kaşlı saçlı lavuk. Eyvallah kral. Bak obsidiyeni hala kıramıyoruz ya. Ben bunu elimle kıracağım.
Dünya çok kötüsü mü dedi lan? Çok yavaş. Bir şey dedi o lavuk. Neyse şunu patlatıyorum. Oh my god. Oğlum gördünüz mü lan onu? Gitti bunu içeri fırlattı. Hem buradaki bayağı bir madeni kırdı hem de dışarı attı o paraları. Vay canına. Hayır. Contain. Reklam atma sakın, döverim bak seni. Auto tap, Allah'a şükür. Dakikası kaç? Dakikasız mı? Yo, 10 saniye sonra bitiyormuş lan. Şurada yazıyor yanında. Orası kötü oldu. Daha 9 milyon saymış. Brrr, dur şuradan basayım bari. Şimdi buna basacağım. Kendiminkine basacağım. Şuna basacağım. Buna da basayım. Üçü daha fullleyemedik ki. Bir ma Kaizoku. Mam ne yapıyor lan? Okla böyle mi dövüyorsun? Tebrik ederim. Dynamite 10. Bak Dynamite 1 blok kırıyor. TNT 10 blok, C4 25, Big Bomb 100, nükleer bomba 500. Ben şu an bir tane C4 alabilirim. Şurada bir şeyler vardı da. O ne bu? İngilizcem pek olmadığı için anlamıyorum ki. Obsidian Rare Shield falan. Neyse şu beşliğe vereyim bir tane. Şuna da vereyim. Şuna da. Ucuz bunlar. Neredeydi lan o? Buradan alıyorduk. Bundan şimdi bir tane TNT alıyorum beyler. Atacağım. Pat. Maşallah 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 maşallah.
Hop. Pyramid altında. Pyramid ne oldu ne o? Bas buna. Bu da 15 milyon olmadı mı ya? Hadi. Hızlı olun. Oyunu şöyle bir de durdurma yeri var mı? Ona da bir baksaydık iyi olurdu. Tekrardan böyle oyuna girdiğim zaman şöyle büyük miktarda para olduğunu göstermese. Nasıl yapacağız ya? Herhalde onu öyle yapamayız. Kötü oldu. Neyse bu adamımızın da hızını yükselttik. Fena oldu moruk. Speed falan fıstık. Susun oğlum. Bu şu an bizden ne istiyordu lan? 50. levele geldik ya. 50. levele gel, 50. levele. Şimdi oyun... Bu ne lan? Oradakiler tezahürat bir şey yapıyordu lan. Onları aldım fırlattım. Camı da kırılmış oranın. Al biraz sana para. Hayırdır oğlum? Fakir mi sandın bizi? Hayırdır? Siz göreceksiniz anasını satayım. Öyle bir dünya yapacağım ki aklınız hayaliniz duracak. Siz göreceksiniz. Kır lan. Kır kır. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Oğlum bak ben bunları döverim. Çok konuşuyorlar. Çok konuşuyorlar, boş konuşuyorlar. Koal kömür fabrikası. Delivery van Allah bilir. Chicken dünya içindir herhalde. 1 2 1 2 1 2.
Ha burada da top street var. Şunu da şöyle tıkladım. Tamam, geri geldik. Veya auto click. Çok güzel oldu ya. Şimdi 110 derece. Ben şöyle ekstra tıklasam mesela sayılıyor mu? Daha fazla. Aynen. Daha herhalde daha fazla sayılıyor. Baksan daha hızlı kırılıyor. Oo, bak 42. Levele gelince gördünüz mü? Arkadan yıldırım efekti falan fıstık geldi. Bir de bir şey söyleyeceğim. Sanırsam biz çok alev verdik buraya. Baksanıza. Çok ısındırmış olabiliriz. Arkadan da yıldırım çıkıyor. Sanırsam bir yanlış yapmış olabiliriz. 49. katmanda magma yerine falan geçiyoruz. 49-50 arası. Hadi bakayım. Yardım edeceğim size. Dinamit falan olsaydı güzel olurdu da. Şu şerefsizlerin attığı parayı alayım. Aa, şu uçağı da alacağım. Fight boss diyor. O ne oğlum? 50. level 50. levele gelince öyle mi oluyor? Şuna yardım edeyim de kırsın lan şunu. Kır artık. Kırarsın. Bizimkileri yükselteyim. 1, 40, 40. 2.40. Şunu yükselt. Fight boss dedim. Oğlum bu ne lan? Planet Core. Boss da mı varmış bunda? Kanchin. Aşağıdaki Kanchin diyor bu dünya. Oğlum neler oluyor? Ne ev diyor. İkinci dünyaya geç diyor. He. Bunun max leveli buymuş. Kanka bunun dibi gözüküyor. Daha var herhalde. Ben bundan biraz daha devam edeceğim. Belki biraz daha ilerisi vardır. Oğlum bu ne lan hadi. Kırılmıyor. Dünya 2'ye geç diyor. Dinlesem mi? Merak ettim, gideceğim. Yeni dünyaya geçmek istiyorum ya. Yeni boss çıktı diyor herhalde. Rekor kırıyor. Hatta üstüne de geçebiliyor.
Tam zaman gitmenin gibi. Evet. Evet. Yüklen artık. Yüklendi mi? Coil Strip Damage. Oo, sandıklar artık 6 tane veriyor. 3 tane veriyordu, 6'ya çıktı. Contain 164 lira, aynen kardeşim. Iron. Aa, tekrar aynı yere döndük lan. Oğlum. Ben onu geri kurtarabiliyor muyum? Şeyi, o öbür dünyaya geri gidebiliyor muyum? Lütfen gidebiliyor olayım. Lütfen. Arada bir böyle git gel fıt fıt. He, buradan tekrar baştan yapacağız. Tamam beyler, hem burada şey yokken gelişimi de yarın yapmış oluruz. Onun için videoyu bugün burada bitirelim. Hatta ilk şu şeylere bir bakalım ya tekrardan. Hepsine bir bakalım, sıralamada neredeyiz? Star Collate. Google Games. Tümündeyiz. Ayarlar. Bir tanesi 166 puan yapmış. Bir tane. Oo. Biz neredeyiz? Bugün diyelim. Benim hesabımın ismini unuttum ben. Neyse boş verelim. İsmimi herhalde illa görürüm. Ama sıralamada yok, orası kesin. Max level falan fıstık ondan bundan.
Maşallah kral. Analı babalı büyüsün. 50 metre bak, belki 50 metreyi geçememişlerdir. Belki bu araba oyununda çok iyiyizdir. He. Onda da mı iyi değiliz oğlum biz ne? Dedi de tam 100 karası çıktık oğlum, bu ne ya? Ben be. Neyse beyler, bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmemeyi de unutmayın. Görüşürüz, bay bay.